Değerli izleyenler, AK Parti'den Diyarbakır Milletvekili aday adayı olan gazeteci yazar Cuneyt Alphan adaylık sürecini değerlendirdi. Alphan, Kürt halkının haklı olduğu meşru davasının temel hak ve özgürlükler çerçevesinde onurlu, adil ve eşitlik temelinde çözülmesi için yaşamı boyunca sürdürdüğü mücadelesini sürdürmeye kararlı olduğunu söyledi.
AK Parti'den Diyarbakır Milletvekili aday adayı olan gazeteci yazar Cuneyt Alphan, başta Diyarbakır halkı ve partinin üst yönetimi tarafından kendisine destek verilmesi ve aday olduğu takdirde bu davanın çözülmesine, ülkede birliğin, kardeşliğin ve onurlu barışın tesis edilmesine talep olduğunu söyledi. İshak Alaton'un biz değilse kim, şimdi değilse ne zaman sözünü hatırlatan Alphan, çocukluk hayalim ve idealim de hakim olmak, adaleti ve hukuku dağıtarak halkıma ve ülkeme hizmet etmek varken ne yazık ki hayatım boyunca haksızlıkla, yoksullukla, açlıkla, hukuksuzlukla, zulümle ve adaletsizlikle savaşmak zorunda kaldım. Biz insanoğlu olarak doğduğumuz yerimizi, tenimizi ve ırkımızı tercih etmek gibi bir hakka sahip değiliz. Güneşin doğudan doğduğu ancak karanlık hayatın, acının ve gözyaşının egemen olduğu, insan hayatı ve insan kanının sudan ucuz olduğu Orta Doğu coğrafyasında doğmak, bütün bu yaşananları göze almak ve yaşamak zorunda demektir. Petrolün var olduğu sürece acının bitmeyeceği Orta Doğu'da yaşamak her yönüyle ateşten gömlektir dedi. AK Parti aday adayı Alphan, 30 yıldır bu ülkede emperyalist devletlerin yarattığı teknolojik silahlarla ölülerimizi dengelediğimizi, kendi elimizle kendi çocuklarımızın gözünü çıkarttığımızı, kendi yüreğimize hançeri saplayarak tarifi mümkün olmayan acı ve yıkımları yaşadığımızı hatırlatarak, ne acı ki bizler birbirimize bu acıları yaşatmak için de bir takım replik ve argümanlara sığınıyoruz. Kendimizce koruyup kutsayarak tabu haline getirdiğimiz tabularımız, kutsallıklarımız uğruna birbirimizi boğazlıyor ve kendimizi hayata haram ediyoruz dedi. Gazeteci yazar Cuneyt Alphan, hassasiyetli, onurlu, dava sahibi ve inançlı olan her birey mensubu olduğu topluma ve ülkesine karşı sorumlu olduğunu, onurlu ve yurtsever insan, halkın ve ülkesinin menfaatini kendi çıkar ve menfaatinin üstünde tutan insan olduğunu belirterek, hassasiyetli insan, vatan, millet, Sakarya Edebiyatı adı altında ülkesinin ve halkının sahip olduğu değerleri talan etmeyen, acı, ölüm, gözyaşı üzerine rant, güç ve makam sağlayan insan olduğunu söyledi. Alphan sözlerini şöyle sürdürdü. Ben bir birey olarak verdiğim mücadelenin bedelini çok ağır ödeyerek, junta rejiminin yaverleri tarafından fişlenerek yaşamım boyunca kamu haklarım elimden alınmasına rağmen halkım ve ülkem için asla pişman olmadığımı, o insanlık dışı ihlaller bugün de olsa bugün de o cesaretle karşı çıkacağımı belirtmek isterim. Yani yarın benim kendi vicdanıma şöyle söyleme yüzüm vardır. Ben elimden geleni yaptım ama olmadı diye. Eğer Diyarbakır halkı ve kamuoyu bu anlamda benden desteklerini esirgemez, çoluk çocuklarının aydınlık yarınları için daha eğitimli, daha sağlıklı, daha onurlu ve daha adil bir dünya için mücadeleme katkı sunarsa, ölümün pahasına bile olsa ilim, bölgem, ülkem, halkım ve sizler için savaşırım. Bunun tersi olsa bile yine kendi bireysel çapımda mücadeleye kalemimle devam edeceğimi bilmenizi isterim.
Cuneyt Alphan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti son yıllarda Ergenekon çeteleriyle, Balyoz, Poyraz ve benzeri davalarla, demokrasiye dair doğum sancılarının şiddetle artmasıyla ve Cumhuriyet'in kirli ve haram bağırsaklarını hızla temizlemeye kalkmasıyla tarihin en ağır statükocu, en militarizmci direnciyle karşı karşıya olduğunu ileri sürdü. Bu davaların, bu dirençlerin ve bu yaşananların temel nedeni Kürt sorunu olduğunu savunan Alphan, ekonomik geri kalmışlık, yoksulluk, işsizlik, insan hakları ihlalleri ve şiddet olayları bu sorunun parlamentlerini oluşturmaktadır. Toplumsal barışın, ekonomik kalkınmanın, siyasal istikrarın ve demokratikleşmenin sağlanması için topyekün ülke insanının bu soruna karşı duyarlı olması gerekmektedir. İktidarın Kürt sorununa yönelik olarak demokratikleşme ve bölgesel sosyoekonomik kalkınma politikalarını kararlılıkla uygulamaya konması, iç barışı kökleştirme ve özgür bir ortam yaratması gerekmektedir. Temel ilkelerin sivil iradenin öncülüğü ve hükümetin sorumluluğu altında, kararlılık ve süreklilik, şeffaf ve diyaloglara açık katılımcı süreçler içinde cesaret ve özgüvenle uygulamaya konulması gerekmektedir dedi. Demokrasilerde insanların kimliklerinden kaynaklanan özgürlükleri her zaman için saygınlığa ve dokunulmazlığa sahip olduğunu ifade eden Alphan, ancak bu saygınlık ve dokunulmazlık hiçbir zaman ayrılıkçı bir hareketi koruyan bir zırh haline getirilemeyeceğini de söyledi. AK Parti aday adayı Alphan sözlerini şöyle noktaladı. PKK sadece bir örgüt olduğu gibi PKK'liler de artık siyasal bir tercih olmanın ötesine geçmiş, toplumsal kültürel bir olgudur. PKK'yı örgüt olarak tasfiye edip PKK siyaseti güdenlerin tümünü hapse atsanız bile sorunun çözümsüzlüğü devam edecektir. Bu durumda yapılacak şey PKK'nın kitle tabanının üzerine gitmek değil, soruna kalıcı bir çözüm bulmaktır.